Arkadaşlar merhaba. Sizinle bugün kutu açılımı yapacağız. Ama bir şey var. Yeni gelen karakteri göstereyim. Ne oldu? Yeni gelen karakter çıkabilir. Colette. Taktik hem de kutu açılımı. Kaç tane kutunuz olması gerekiyor? bir, iki, üç, dört tane kutudan çıkmayacaksınız. Bu video öyle. Şimdi taktiğimize başlayalım hani. Colette'lerde tıklayacaksınız on kere. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sonra denemeye gireceksiniz. Ay internet çekmiyor. Bir şey olmaz. Bunların hepsine bir ya istediğiniz kadar vurabilirsiniz. Yanlış yaptık, dur. Yanlış yaptık. Tekrar güç doldurun. İstediğiniz yere. Dur canım da dolsun. Canım dolmasına gerek yok. Tam ölürken kullanacağınız ve çıkacağınız. Böyle yaptınız mı? Şuraya geliyoruz. Ayarlara basıyoruz. En alta ineceksiniz. En alt yemen ye diyor. Tamam. Kutularımızı atmaya başlayalım. İşte, bak karakter çıkacak ama belki o çıkmayabilir, başka karakterler çıkar abi. Hadi bismillah. Bir şey çıkmadı. Biz ne yapıyoruz? Şu küçük kutuyu açayım. Bir şey çıkmadı. Sonra şu büyük kutuyu açayım. Küçük yazdı. Bak bir şey var. Ne Rico? Önemli. Bunlar çıktı mı ya? Karakter çıkıyormuş. Gördünüz mü? Bundan bir şey yok kesin dedim. Yazdı. Arkadaşlar, aha karakterimiz yeni.
Aha, yeni karakterimiz bu. Çıkardık. dokuz tane karakter oldu. Bir de şuraya bakacaktım. Kaynaklara. Kaç olmuş acaba? Oo! Ender Savaşçı yine aynı. Süper Ender. Destansı. Efsanevi çoğalmış. Evet. Efsanevi çıkması çoğalmış. Güzel. Biraz rekor atmak istiyorum. Bunlar da bir sene zaten iki bin tane var. Süper bağırayım. Aa, bu arada unuttum. Kulübüme katılabilirsiniz. Aslanlar Kralı. Ya şu hesap benimdi de göstereyim. Gitti ya. Oyunu yanlışlıkla silmişler. Gitti bak, bu hesaba bana verdiler. Bir çıkarttım. Ye, yedi yazdı. Spike, Spike'ın aksesuarını açtım. Aksesuar bir çıktı. Sonra da kupa biriktirdim. Boğa'ya kadar geldiydim. sekiz bit alamadım ya. Aa, Tufan da burada. Kral tabii ki benim. Kral benim. Bu benim hesabım. Bibi çıktı buna da. Büyük ay büyük kutudan çıktı. Bir, bir herhalde rekor atalım. Savaş topu atalım. Arkadaşlar bu arada bak taktiğimizde karakter çıkıyormuş, gördünüz mü? Ama o kadar kutu biriktirmelisiniz. Taktik işe yaramıyor. Taktik işe yaramaz o zaman. Rico daha bir seviye. Ee, bunlar oynamayı bilmiyor herhalde. Tek şu biliyor. Atmaz bu bir şey olmaz ondan. Öyle koydum sadece. Koy dediler. Koydum ben de. Dur gol atsınlar bunlar. İşte dalak dal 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 dal. Şöyle ultiyi attık mı? Gol atın lan. Hayır. O şükür. Ben alayım onu. Gol. Emirhan Baba golünü atıyor. Oo, birinci biz olduk ya. Arkadaşlar bu kadar. Aha kupayı geldi. İki karakter çıkardım lan. Çok güzel. Arkadaşlar hadi görüşürüz.